Yangın oldu. Yangın on bir dairesi. Bu dönem çok yangın oldu. Yangın oldu. Biz bir saat sonra o insana e, gıdaysa gıda,
Hayır olur inşallah. Hayır olur. Olanda bir hayır
Yani
kıyafetse kıyafet götürebilecek
var.
benim küçük torunlarım var.
durumdayız yani. Her zaman hazırız o konuda yani.
Onlar bile etkilendi.
Her zaman depomuzda böyle on on beş kişilik şey var.
Dey canavar çıkıyor.
Ne güzel, ne güzel.
Yerden canavar çıkıyor dey çocuk. Çok çok böyleydi bana babaanne, ben hiç gözlerimi kapatmadan böyle açık tuttum.
Hedef de bu zaten.
Korkmuş çocuk. Üç buçuk yaşında.
Urfa merkezde misiniz abi siz?
Evet, merkez Karadeniz.
Urfa'da, Urfa'da arkadaşım var. Ondan görüşüyorum. Cezaevinde müdür, ikinci müdür.
Ha, adı ne?
Mustafa Durgut.
Mustafa.